Hepinize merhaba. Bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen girer girmez yarın muhtemelen 1000 aboneyi geçmiş olacağım. O yüzden pazartesi günü size mükemmel ötesi bilgisayarımı tanıtacağım. Pazartesi günü bülteni kaçırmayın. Baş. Evet, kesinlikle. Elbise değiştirelim. Kızlar böyle daha çok şey yapıyormuş. Seviyormuş. Oo, mükemmel. Oo! Viskera oldu. Elbisemizi değiştirelim. Üst vücut, kas tişörtü. Tabii ya, bu ne ya? Aman ya. Kas tişörtü. Çıka çıka bu çıktı. Formasız beni şey yapmıyorlar mı? Allah'ım, bir kızı etkilemenin en güzel yanı beyaz don mu? Beyaz don. <laughs> Bugün şehre ineceğiz. Şehirde görev yapıyoruz mu bilmiyorum ama ben bunu giyerim ya. Ayak. Ayağımızda çorap değil. Bunların şeyi var ya. Bu ninjaların giydiği parmak arası terlik. Tabii ki çorap. Hayır! Kas. Bu arada size bir şey diyeyim. Benim sesim böyle kalacağım ya. Benim sesim... Aa, yapamadım. Baştan. Nihat Doğan'a falan benzemiyor. Sizi kınarım. Sizi öyle bir kınarım ki sizin... Tam gay olduk. Sizin sesiniz benim sesimin önünde diz çöker. Tamam, bu. Kabul et. Allah'ım, mükemmel oldum. Ha. Şehirde görev var mı? Şehre gitmek istiyorum ya. Şehirde motosiklet falan çalıyormuşuz. Allah'ım, çok şehirde umarım şeyler de yoktur. Müfettişler de yoktur. Hem kızlara şey de alırım. Çiçek alırım. Biliyorsunuz aşk hayatım biraz şey durgun. Dur dur dur! Nasıl duruyoruz? Aa, şehre çıktık. Çok heyecan. Bir dakika, şimdi şu çocuğun bisikletini nasıl çalıyoruz? Çalabiliyoruz mu? İn lan bisikletten. İn. İn! Nasıl bisiklet sürmek öyle? Böyle bisiklet mi sürülür ya? Aa, şehirde donlu manyak kaykayla geziyor diye millet şey yapmasın. Aha, burada da polisler var. Müfettişler yok da polis. Oo, nasıl hızlandık? Alışveriş arabası. Alışveriş arabasına gidelim. Yum Yum Market. Başka market ismi mi bulamamışlar ya? Yum Yum Market. Selam, pantolonum yok. Giymeye çiçek istiyorum kızlar için. Satın almaya başla. Aman bir kız. Aman her şey kızlar için. Yumurta. Bundan alıyorum. Param. Oo, $1'mış ya. Satın al. Al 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 al. Al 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 al. Exit.
Beni bekleyin kızlar. Şimdi
Wasted?
Space. Ah! Mıncık. Kulaklığım düştü. Dayanamadı bu şeye.
So done with British musicians. They
Ne oldu kız? Şimdi bak ben
Hey there.
çok maskeli gördü diye mi yaptım? Aa, burada da polis var karşı. Çıkmaz sokağa mı girdim? Hayır. Kaykayımı almak istiyorum fakat şu an o kadar heyecanlıyım ki kaykaya basamıyorum. Bastım. <laughs> Hop hop hop. İki siyahın arasından geçtim. Dilek tutayım. Ben denize gidiyorum. Aman. Oo, çok ateşliyim dedi. Saatimi başlatmadım yine. Bu B'ler ne? Bu B'ler görev mi? Aman. Okul şeymiş ya. Üf, yine okula döndürttünüz beni. Al işte okula. Son dakika alışveriş. Hadi bakalım burada görev yapalım. Bu şeyin annesi bu. Eunice miydi neydi? Onun annesi tipe bak. Aynı vücut, aynı. Abim!
Ah, shut up, kid.
Çorbanın içine.
It adds flavor to it.
Ya pislik hapşurdu.
Give it a go.
Ay pis. Bu ne ya? Etme. Aa, biz de hapşırdık ama yüzüm kapalı olduğu için.
Try and get
Hijyene çok önem veririm. Yemek sırasında asla ninja maskem olmadan yemek yapmam.
Get used to it, kid. You're a man.
Tabii ki bir erkeğim. Ne sandın beni?
It's all downhill from here, my friend.
Ay suratı isilik içinde.
Anyway, what do you want?
Ay bu kadından yemek mi yenir? Bütün okul
He did? Oh, yeah!
zombi olacak.
I need you to go to town and pick up some meat and other things for me.
Ha şehre zaten aman ya. <laughs> Şehre zaten.
Otherwise, I'm gonna have to put one of Miss Phillips' casserole again.
Aa sinek. Aa gördünüz mü sineği? Aa bir tane. Aa. Aa milyon tane sinek. Aa hepsi de koca kafam kadar.
Let me see. I need some meat from Yum Yum Market.
Aa bak Yum Yum Market. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Oh, and a razor from the barber's for my stash.
Ben zaten Yum Yum Market'ten geliyorum. Ay annem gibi.
And, oh yeah, some new knickers from Worn In.
Bakkaldan gelince git şey al, ekmek al.
I've had these on since last term.
Ah kilot istedi.
<laughs> Hurry up!
De çok yanlış kadın istedi ya.
Go, take my bike. It's that fine machine out there by the school gate.
Aa bana şey verdi. Bisiklet, ha, bisiklet süreceğim. Şu an çok sevdim görevi. Ay pislik, iğrenç, lanet. Allah. Aman bu kulakların da şimdi kulaklıkların da yani. Bir de süre verdi bana. Hem derse girmedik hem de dersten kaçıyoruz.
Valla çifti standart. Ah! <laughs> Şey bitti. Ders zili çaldı. Hop, burada hemen bir bisiklete R. Nasıl biniyoruz? Böyle biniyoruz. E. Heh. Hop geçerim. Arkadan <laughs> çok affedersiniz ya. Totoşa bak. Toto'ya bak. Zıplayabiliyoruz da. <laughs> Geldik Bam Bam Yum Yum Market'e geldik. Yum Yum Market'ten ne alacağız? Hop! Hoppa! Hareketlere bak. Ben bunu ne yapayım elimde ya? Buna ne alacaktık buradan? Et. Aa, Edna'nın eti hazırmış. İşte Edna'nın en sevdiğim kısmı şey bu. Ben nereye gideceğim ki? Sudan karşıya geçemem. Bu bir bot değil. Bu bir bisiklet. Hop, rubber band buldum ama almayacağım. Allah'ım nerelere gittim? Patika yollar. Hayat beni bu zorlu patikalardan geçirmeseydi ben bugün bir Jimmy olamazdım. Okula geri mi geldim ben? Okula geri geldiysem zaman doldu değil mi? Yetiştiremeyeceğim. Jimmy çok çirkin bisiklet sürüyorsun. Çocukların üstünden atlayamam acaba. Pardon. O kıza <laughs> öyle çarpsam o kız öyle durur mu acaba? Aa, ayna. Ha, ayna değilmiş. Reklam. Arabanın üstünde. Polise şikayet ederim seni. Şeridinde sür. Ha, buradaymış. Aha, aa, attım.
Hello, my friend.
Ah, jilet. Neden? Kim öldürecek bu jiletle? Aa, şu an çok şey bir görevdeyiz. Yeni don da istedi bu. Et, jilet ve don. Allah'ım aradaki bağ kuramıyorum. Otobüs duraklarını kullanarak. İyi. Zamanım çok az kaldı. Şu an zamana karşı yarışıyorum. Bir şey olduğumun farkında bile değilim. Şeye ortak. Caniliğe. Okul otobüs de <laughs> şoför de iki boyutlu. <laughs> Tipe bak. Yani kadının bisikleti kaldı. Edna'ya dönemem. Edna'ya dönemem. Edna'ya dönmem için hızlamam lazım. Oo, ayrılık. Ayrılık yaşanıyor. Bir ayrılığı nerede görsem tanırım.
Oli ile içeri girmece dersi. Bu kadının
You better use that meat soon. The clerk said it expires at midnight.
Allah'ım nasıl yerlerde yemek yiyoruz?
There are no fuzzy eaters at Bullworth. It'll last for a month.
Bir ay dayanır mı? Aa, ben bunun şeyini ortaya çıkarırım. Pisliğini ortaya çıkarırım.
I think we can call that a wrap.
Kırmızı yıldız açıldı. Prep challenge. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Bilmek de istemiyorum. Dersim var. Ben dersime gideceğim. Ben yeter. Görev, görev, görev adamı oldum. Hop tamam derse gidiyorum. Tamam bırak. Aa, burnuna sokmuyormuş. Toşbillerini sıkıyormuş. Girdim işte dersime.
Welcome to the walkthrough class.
Fotoğrafi. Hayatımda ben
I'm Miss I'll be handing out your cameras and first assignment in
fotoğraf dersi almadım. Oo, Lady'm modelim olmak ister misiniz? Okul etrafındaki afişlerin fotoğraflarını çek. Çekeyim.
I wish Bullworth had a beer
Ya şimdi shutter speed ayarlaması var. Sonra şey var. Hop. Güzel fotoğraf. Tabii ki güzel fotoğraf. Işığı çok iyi çünkü. Tamam. Bu tamam. Hop bu da tamam. Bir dakika geri. Space geri. Ha. Bebeğim. Nasıl da poz? Ah canım benim ya ben seni. Ben seni. Bir dakika şu çıksın kareden. Ben seni. Oh, ya sen bir çek ufaklık. Şurada bir şey. Romantizm. Yani. Abba bebişim çok güzel çıktın ya. Aman yarabbim ben seni. Gel gel. Annem. Anne. Burada neyin fotoğrafını çekeceğiz? Evet bunun. Mükemmel fotoğraf. Evet bu da tamam. 3 tane kaldı.
Shirt is never mind.
Kız az, az seni ya az sizi oynakla. Bastım annenize, ben size annenize vermez miyim o fotoğrafı? Ben senin annen, kız, baban, babana ben senin söylemez miyim? Yarma. Hayır. İlgilenmiyorum. Ben senden hoşlanıyorum. Ben senden hoşlanıyorum ama çocuklarla, erkeklerle takılmanı istemiyorum daha fazla. Ben senden gel. Ben senden bir dakika. Kaykay bilme zamanı değil mi? Ben sana İyinis gider misin? Ya kalabalık. Ben de şey gelsen tenhaya. Tenhaya gelir misin benimle? Bir dakika ben bu kızı ayartacağım bugün.
Evet.
Please make out with me. I promise I won't.
Aa, benle make out yaptı de hemen. Çok tatlısın.
I hope you don't think this is creepy, but I've been watching you.
Benim sana verecek çiçeklerim var. Çiçek
There's a girl who got breast implants, so I have to go gossip.
beğenmedi. Suratındaki maskeden mi? Oysa maske bütün güzelliğimi ortaya çıkarıyordu. Oo, oo. Bunlar şeyler mi? Dur dur dur, fotoğraf çekeyim öyle dal bana. What? Ha? Jerk? Jerk mi? Sen bana jerk mi dedin? Bu taktiği de birinizden öğrendim ha, şu an ismini hatırlamıyorum ama tutup space'e basınca yere yatırıyor, yerde yumruk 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 yumruklayıp yumruklayıp yerden kalkarken de böyle seni de sana da al, seni de tutup al toşbillerini suratına sürt. Toşbillerini tut onu, tut onu suratına sürttür. Aa, vurdu bana. Ben ninjayım, ben ninja Eren Bili. Kız! Poz ver. Dön. Oh. Oh baby baby. Oh baby baby. It's a wild world. Evet, fotoğraf. Link.
You get, man. You know better.
<laughs> Kötü fotoğraf mı?
Keep it real, dude.
Bir dakika, bakın bu kızla aramızda
Stupid. You're so stupid, Ricky. Who needs her? Girls ain't nothing special.
resmen bir çapkınım ha. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama
He's so bad. If he just cleaned up.
kaykay sür... Kaykayda da üstüme yok. İçeri mi giriyoruz? Giremiyoruz. Nerede bunların şeyi? Banner'ı? Büyük ihtimal şeyde. Nerede? Yukarıda. Evet, bakalım bakalım bakalım. Zoomlayalım ve ışığımız çok iyi şu an. Güneş arkadan geliyor. Shutter speed'de 50 ayarladıktan sonra ISO'sunu da 8'e 1/8 yaptıktan sonra fotoğraftan çıkışa basıyoruz. Çünkü ışığı ayarlayamadım tam düzgün. Güzel fotoğraf. Tabii ki güzel fotoğraf. Kim çekti? Kim çekti? Benim fotoğraf, benim her şeyim güzel. Son bir tane kaldı. Yanlış yerdeyim. Şuradan kestirmeden gidebilir miyiz? Gideriz tabii ki. Ben buradaki çimleri biçmiştim ya. Bu çimler... Aa, bunda süresi var. Ama ben burada gidiyorum kızlarla. Tabi ders bu. Yalnız bitirme tezimi fotoğraftan yapabilirim herhalde.
Şu fotoğrafı şey yaparken, çekerken. Ay yine space'e bastım, iyi mi? Fotoğrafı çekerken şey yapsak ya. Cinayete tanık olsak ya. Taktım cinayete değil mi? Değil mi? Tamam. Fotoğrafımızı da bitirdik.
It's gonna be wide shut, and you'll be eating through a straw.
Sen o şişkoyu bir dakika. Sen nasıl döversin onu? Onlar benim arkadaşım.
Hi. Stop, you'll make me puke.
Aa, fare var. Yakala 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 yakala. Kızların eteğinin altına atarız. Fare.
Leave him alone.
Bir dakika. Ha, bu çocuğun faresi. Pırçık. Pırçık. Olmadı. Aha, görev. Ben şeyi unuttum. Görevde süre vardı. Ah, yine pislik iyicin. Hoppa. Dur, in şundan, in şundan.
Almost made me laugh.
Süren bitiyor. Çok heyecanlı. Çok çok değişik. Geldim.
Nice work, Jimmy. You're quite the photographer.
Yalnız ben senin çok güzel fotoğraflarını çekerim kadın.
It's easy when you know how.
Aa, fotoğraf albümüm açılmış. Fotoğraflarımı kaydedebilirim. Umarım az önce çektiğim müsteşem fotoğrafı kaydedebilirim.
I always knew I could do it.
Ders bitti. Ben niye aranıyorum şu an? Tabii ki okulda kaykay... Oo, hareketlere bak. Kendimle gurur duyarken duvara tosladım.
Excuse me, would you help me, please?
Hayır, etmem. Bu ne, çoluk çocuğun işini yapıyoruz ya.
Cause trouble.
Bir dakika, ben kız tavlayacağım. Kız!
I'm worried that I'm not participating.
Ondan değil, benden çık.
You're a model, right? Want to hang out?
Sen...
That's awesome, man. Awesome. I've been telling everyone you're my girlfriend. Want to help me with some, biology homework?
Niye çıkmıyor çiçek? Ben o kadar çiçek aldım ya. Aa, yine beğenmediler, iyi mi? Onu bırak, onu bırak, onu ben alayım. Onu ben alayım. Kaçır git şimdi buradan çocuk. Sıradaki görevimize geldik. Bu ne? Sen git çalış biraz, evine para. Hayır be. Git.
Ne aldım? GG kartlarını topladım. Film biletleri. Filme gidiyoruz. Hem de kızlarla. Allah'ım, en arka koltukta oturup ben bu kızlarla öpüşmez. Abo. Abo.
Hey, Jimmy Hopkins.
Do I know you?
No, I'm Pinky, but I know all about you.
O Pinky. Adı da çok güzel. Tabii ki benim hakkımda her şey.
Everybody's talking about you. Everybody says that you're mean and angry and you like fighting.
Hakkında her şeyi bilmeyen kızlar yoktur zaten.
Gary said you're so mad because you're sexually confused.
Aa, cinsel açıdan kararsızmışım.
Yeah, well, Gary talks a lot of crap.
Oh, I know.
Allah'ım, ben de yeni öğrendim. Dünyam yıkıldı.
I don't like him. He likes to torture people.
Oysa ki iki çocuğum olsun istiyordum.
So what? He's not gonna torture me.
Well, I'm glad you're not sexually confused.
Really?
Yeah, I like you, Jimmy Hopkins.
Oo. Oo!
Oh, yeah?
But I need you to do something for me.
What a surprise.
Kesin bizi kullanıyor bu ya.
I'm last in line, and this movie means everything to me.
Ben senden hoşlanıyorum deyip.
I'm gonna get terrible seats.
Ben yemem bunları da niye fizik yok?
Can you please get rid of all these people for me?
Neden eğilince şey açılmıyor?
Please, Jimmy?
What's in it for me?
Süeteri öne açılmıyor.
I'm a princess,
Oh.
Sen benim prensesimsin.
and I need people to do things for me. So hurry up, because I want to be first.
Oo, bayılırım. Dominant kadınlara bayılırım.
Oh, man. All right.
Çiçek falan vereceğim buna yani. O derece bayıldım kadına. Kıza. Dur. Öncelikle
Did anyone ever tell you you're, hot?
sana dünyada yeryüzüne düşerken bir yerin acıdı mı?
Your place?
Çünkü cennetten düşmüşe benziyor.
Pretty. Wanna...
Baban hırsız mı? Çünkü gözlerini gökyüzünden çalmış.
I heard you're pretty easy. Wanna hang out?
Son, I lost a bundle in the stock market, he says.
Kız için neler yapıyorum ben? Adamın ne yapıyorum ben?
It's just not fair.
Aa, doğru yapmışım. Bisiklet çalıp. Yalnız bu da fenaymış.
See why something like this should
Aa, ne oldu? Aa, bunların he... Tiyatroya geri dön. Ya dönmem mi? Hem de artistik dönerim. Geldim. Şimdi. Hayır, konuşmam ki ben bununla.
I'm sure this year will be
Dur ya, pardon ya, ne yaptım ben?
maybe I should
Ben Enis'le konuşmam. Creepy Watcher. Aa, bu şey Jeepers Creepers'ın. Aa, Enis'i de vurdum. Oh, oh, bütün şeyimi aldım. Neyimi aldım? İntikamımı aldım. Neyse, yakalanır mıyım ya? Yakalandım. Aa, polis istasyonuna götürdü beni. Başka göreve gidelim. Mahvettim görevi ya. Ne güzel ben kızla aramda elektriklenme olmuştu. Şey olmuştu. Baştan. Neyse, Allah'tan çok şey yok.
Sırayı şiddet kullanmadan Pink için aç. Şimdi. Tamam. Bunlarınki kolay.
Just not fair.
Ha! Bisiklet... Araba altında kalacağım.
I don't see why something like this should happen.
Bunu yapmıştık. Bunu geç. Bu da her seferinde. Ha, motosiklet. Scooter. Teyze, nine. Nine. Nine ne yapıyorsun nine? Sen artık, sen yaşın gelmiş, sen çocuklarına yük olduğun için sana elveda nene. Heh. Tamam. Çocukların bana dua edecek. Miras. Bir dakika. İyinisiyle konuşacağım da öncelikle şu polislerden kurtulmam lazım. Ne peşimden koşuyorsunuz? Adamı nereden biliyorsun? Yani bir kere hapse düştük diye bütün millet bizi tanıyor. Neyse, ne diyecektim? Umarım mirastan bana da pay kalır şeyde.
I got way
I smell free food.
Hey there, you like them?
Hayır ya, vermek istemiyorum ben buna hiçbir şey. Üf, pislik beni aldattı bu.
Thanks a bunch, Jimmy.
İyinisi gözden uzak bir.
Like I want a stinking friendship bracelet.
I gotta work out later.
Jeez.
That is unbelievably disgusting.
Last time I...
Ben el ele tutuşa tutuşa buna mı tutuştum? Ay bir de ne yapacağım ben burada?
I'll remember this forever.
Lobotomi yaptırmak istiyorum. Anılarımı sildirmek istiyorum.
I'm sure this year will
Rüya içinde rüyama girip lütfen bana bu şeyleri unutturun.
I just want to play sports, that's all.
Ne yapıyoruz be?
That's great, Jimmy. If only you'd been born into my social circle.
Senin öyle sosyal çemberinde değil, senin öyle çemberlerinde doğarım ki.
No, nice girls like nice flowers. Anyway, here's some money.
Ben bu para için yapmadım kız bunu.
And it's Daddy's anyways. The show's about to start, but come see me sometime.
Yalnız aldatıldım.
We can work through these class issues we have.
Başka kız için öpüşüldüm.
Oh, I'll work through your class issues all right, sweetie.
Hem de altımda don yokken. Tikiler saygısı -5 normal. Benim kendime saygım kalmadı. Gittim.
All right.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Your problem is
Ha, arabaya binemedim.
Bet you won't do that again.
Çok ilginç değişik duygular içindeyim ya şu an. Yani
Ease up in here, sugar.
Saç tıraşı olalım bari. İyi çocuk olmaz. Hollywood. Hollywood kestane. Olmaz. Short and shaggy. Saç rengi zeki. Saç rengimi değiştirelim. Sarmaşık ligi. Bu ne, Maron dediği Maradona mı? Hollywood yapalım, Hollywood. Kızlar Hollywood'a dayanamaz. Hollywood koyu kestane. Hollywood kestane. Hollywood çikolata. Tabii ki bu. Left out. Tamam. Saçımızı da yaptık ama şöyle bir sıkıntı var.
Your hair is slamming.
Ben hala Enis'le öpüştüğüm için şu an çok kötüyüm. Oo, yeni bisikletim harika. Kapışalım mı amca? Hop. Ya ben senin yaşındayken duvara çarpıyordum. Ben motora binebilir miyim?
Sorry, but I need
Ah, bindim. Bin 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 bin. Bin motora bin. Ulan ya ama ya. Ama ya. Binemiyorum. Aa, arabayı parçaladım. Aa, tak tak tok Aduket Street Fighter. Bir dur, sana vurmak istemedim. Sen çok Atoş pillerimi vurdu. Aa, hala vuruyor. Tamam kadın. Kadının... Aa, amcayı ezdi. Katil. Bir dakika, katilin hemen fotoğrafını çekeceğim. Bu. Amcayı ezen bu. Fotoğraf albümüne kaydet. Evet. Pislik, ben seni yaşatır mıyım? Hapislerde süründüreceğim seni. Allah'ın belası kadın. Sen kendine saygısı olmayan yaşlı düşmanı, pislik, zengin paran var diye sen o şeyden kurtulabileceğini mi sandın? Cinayetten. Ah. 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 Bana niye hiç böyle güzel şeyler olmuyor? Deneyelim bakalım, belki kız şey yapar. Ah, bu kız yollu, bu herkese şey yapıyor.
Want to tell me about it?
Bulden bugünlük bu kadar. Pazartesi haftalık bülteni kaçırmayın. Tekrar dediğim gibi size sistemimi tanıtacağım. Neler kullanıyorum. Mikrofonumdur, bilmem neyimdir, monitörümdür, bilgisayarımdır özellikle. Biraz hayvanları göstereceğim. Biraz da şu yatağın içindeki malzemelerimi göstereceğim size. Oradan çok güzel şeyler çıkacak. Bulden bugünlük bu kadar. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, sayfamı beğenin, yorum da bırakın. Twitter'dan da takip edin. Bulden ve benden bugünlük bu kadar. Şimdi hoşçakalın.